Merhaba, ben Cuma. YENKA ekibi olarak sunduğumuz Geleneksel Sanatlarımızı Tanıyalım serisinin ikinci bölümüyle karşınızdayız. Bu bölümde sizlerle ebru sanatını ele alacağız. Ebru sanatı geleneksel Türk-İslam sanatlarının en önemlilerindendir. Ebru sanatının kökeni tam olarak bilinmemektedir. Fakat Türklerin hizmetlerinden dolayı bu sanata Türk sanatı da denilmektedir.
8. asırdan itibaren Çin'de Lu Shaxian, 12. asırdan itibaren Japonya'da Suminagashi adıyla benzer teknikler kullanılarak yapılan bir takım çalışmaların olduğu, daha sonraki asırlarda Çağatay Türkçesinde Evre ismiyle Türkistan'da ortaya çıkan bu sanat, buradan da en geç 16. asır başlarında İpek yoluyla Farsça bulut anlamına gelen Ebri olarak İran'a geçmiştir. Osmanlı Devleti'ne gelişiyle bu isim kullanılmaya devam etse de son yüzyılda Türkçe ismi olan Ebru'ya dönüşmüştür. İstanbul'dan Avrupalı seyyahlar tarafından Almanya, Fransa ve İtalya gibi ülkelere, oradan da Amerika kıtasına götürülen Ebru sanatı, Batı'da Türk mermer kağıdı veya Türk kağıdı olarak adlandırılmıştır. Tarihi en eski olan Ebru kağıdı 1554 yılına ait bir Maliki Deylemi yazısıdır. Yazı hafif Ebru üzerine yazıldığı için yazı tarihinden Ebru kağıdının tarihi öğrenilmiştir.
Ebru sanatı kitreyle yoğun hale getirilmiş durumda olan suyun üzerine çeşitli boyalar kullanılarak yapılan desenlerin özel bir kağıda aktarılmasıyla yapılır. Ebru sanatının yapılış ve içerindeki şekillere göre adlandırılan çeşitleri vardır.
Battal Ebrusu, Somaki Battal Ebrusu, tarama, şal, bülbül yuvası ve taraklı ebrularımız vardır. Bunların dışında serpmeli, nefli ve kumlu vasfı kazanmış ebrular da vardır. Ayasofya Cami Hatibi Mehmet Efendi icat ettiği hatip ebrusu ile ebruya farklı bir hava katmıştır. Bunda hafif renkli zemin üstüne tel çubuk yardımıyla kuvvetli renklerden birkaç damla bırakılır. Oluşan boya daireleri tel çubuk yardımıyla hareket ettirilir ve çarkıfelek, yürek, yıldız gibi şekiller elde edilir. Bu yöntemle çiçek şekilleri de yapılmak istenmiştir. Fakat çiçek motifli ebrular ilk kez aynı zamanda hattat olan Necmettin Okyay tarafından yapılmıştır. Çiçekli ebrular sanat tarihimizde Necmettin Ebrusu adıyla tanınır. Yine Necmettin Okyay buluşu olarak İslami hat sanatında yer alan yazılı ebrular da vardır.
Tarihimizde bilinen en meşhur ebru sanatçılarımız şunlardır.
Necmettin Okyay, Ayasofya Hatibi Mehmet Efendi, Şeyh Sadık Efendi, kardeşi Salih ve oğlu Hezarfen İbrahim Ethem Efendi, Bekir Efendi, Hattat Sami Efendi, Necmettin Okyay'ın oğlu Sami Necmettin, Hattat Aziz Efendi, Abdülkadir Kadri Efendi ve Sacit Okyay.
Ebru, yazma kitapların ciltlerinde, murakka kenarlarında ve yazı boşluklarında geçmişten günümüze sıklıkla kullanılmıştır. Bunların en güzel örneklerini müzelerde, kütüphanelerde ve çeşitli koleksiyonlarda bulabiliriz. Günümüzde ise ebru başlı başına bir sanat eseri olarak düşünülmekte ve sergilenmektedir.
Bu videomuzda sizlere geleneksel sanatlarımızdan ebru sanatını anlatmaya çalıştık. Bu tür içeriklerin devam etmesini istiyorsanız bizleri takip etmeyi, kanalımıza abone olmayı unutmayınız. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere, hoşça kalın.